Bu gerçek değil mi? Yani biraz sonra kötü adam kahkahası patlatıp çok özür dilerim midem daha fazlasını kaldırır diye düşünmüştüm ama kaldırmıyor demeyeceksin.
İstediğin kadar hırpala beni. İstersen bir ömür. Artık benimlesin. Bana yapacağın ve yaşatacağın her şeye gücüm yeter. Çünkü gücüm sensin.
Bu geceyi kimse bölmesin.
Ölmesin.
Sofraya da yazık oldu. Ben hiçbir şey yiyemeyeceğim. Midem ilk günkü misafirlerimle dolu.
Ne demek şimdi bu?
Midemdeki kelebekler. Gülme. Ya şimdi şöyle.
Hı.
Şimdi eskiden, yani çok eskiden. Çok çok eskiden.
Milattan önce.
İşte ben seni her gördüğümde midemde kelebekler uçuşurdu. Yani bu hissi başka neyle açıklayacağımı bilmiyorum. Yani böyle ne bileyim midesi gıdıklanır mı insanın? Böyle ayak uçlarından saçlarının diplerine kadar minik minik karıncalar yürür mü içinde? Benim yürüyordu işte. İşte sonra yani sen de biliyorsun. Benimle birlikte öldüler. Ne kelebek kaldı ne karınca. Kim derdi kelebeklerim geri gelecek diye? O tatlı kalp çarpıntısı. O içimi gıdıklayan his geri geldi işte. Hem de bu odada.
Artık kelebeklerin ömrü uzun olacak. Seni terk etmelerine asla izin vermeyeceğim.
Ömer.
Şşt. Kapat gözlerini Gülru. Başka hiçbir şey düşünme.
Gerçekmiş. Yüzük. Bu oda. Sen. Günaydın.
Günaydın.
Uzun zamandır dün gece kadar huzurlu uyumamıştım ben. Aylar önce bu odada hayatımın en karanlık sabahına uyandım. Ama bu sabah içimde kocaman bir güneş var sanki. Her yeri aydınlatan bir güneş.
O geceden sonra uyandığımız ilk sabah bu. Ve bundan sonra her sabah beraber uyanacağız.
Biz neyi bekliyoruz hala ya?
Hı?
Sana diyorum. Neyi bekliyoruz hala? Hadi kalk.
Ne?
Kalk.
Ne?
Yeterince zaman kaybettik. Artık sensiz bir tek sabaha bile uyanmaya tahammülüm yok. Nikah dairesine gidiyoruz. Bir an önce işlemleri başlatacağım. Yıldırım nikah istiyorum ben.
Ömer, böyle olmaz.
Ya niye olmaz? Bunca yaşadığımız şeyden sonra olmayacak bir şey var mı aramızda? Allah aşkına hadi Gülru.
Defileden sonra.
Ya defile, iş, klinik, bıktım bıktım artık bunlardan. Dur sen söylemeden ben söyleyeyim. Ablan diğerleri değil mi? Artık hiçbir şey umurumda değil. Sensiz bir dakika bile geçirmek istemiyorum hadi.
Sevgilim. Sevgilim.
Hı.
Ben de istemiyorum. Ama böyle olsun da istemiyorum. Böyle olmaz.
Olur olur hadi kalk.
Ömer. Gel. Gel bir otur şöyle. Bak. Bu yüzük benim parmağımdayken ben sana arabada ilk kez evet diyen o küçük kız oluyorum. Ve o kızın bütün hayallerini gerçek etmek istiyorum. Mesela kendi gelinliğimi tasarlamak. Sonra çok kalabalık olsun düğünümüz. Bizim hakkımızda ne düşünüyorlar, ne söylüyorlar hiçbiri umurumda değil. Duysun herkes. Bilsin kavuştuk biz. İşte o yüzden yaşayamadığımız her şeyi yaşaya yaşaya kavuşalım istiyorum ben. Koşmadan, acele etmeden, birlikte attığımız her adımın tadını çıkararak
İyi öp o zaman bir kere beni. Peki. Öyle istiyorsan öyle olsun. Ben beklerim. Sen yeter ki bana böyle bak. Böyle gül. Hep böyle mutlu ol. Ne kadar istersen o kadar beklerim. Ama artık vakit kaybetmek istemiyorum. Hiçbir şey ertelemeden yaşayacağız. Mutlu olmak istiyorum. Gizlenmek istemiyorum. Gizlenmek yok, saklanmak yok, artık yok. Tamam.
yaşayacağız. Doya doya. İki sıradan sevgili gibi. Ama şimdi koşmam lazım çünkü işe çok geç kaldım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.